Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. sekiz sene önce spor salonunda fenalaşarak yere düşen ve başını çarpıp hastaneye kaldırılan Kenan Işık, dört saatlik bir operasyonun ardından hayati tehlikeyi atlatıp komaya girmişti. Yıllardır bilinci kapalı olan Işık hakkında ailesi yeni bir açıklama yaptı. İşte Kenan Işık'ın son durumu. Kenan Işık'ın son durumu hakkında bilgiyi yakın arkadaşı Ozan Zeybek vermişti. Zeybek konuşmasında, sanatçıya çok iyi bakıldığını ve vücudunda herhangi bir yatak yaralanmasının olmadığını, kilosunun normal olduğunu söylemişti. Spor salonunda fenalaşıp düşen, kafasını vuran ve hastaneye kaldırılan Kenan Işık, dört saatlik operasyonun sonunda kritik dönemi atlatmış fakat komaya girmişti. Bir dönem, Kim beş yüz milyar ister programını sunan ve gönüllere taht kuran Kenan Işık hakkında ailesi tarafından yeni bir açıklama geldi. Gelen son bilgilere göre, Kenan Işık'ın fiziksel durumunda herhangi bir değişiklik yok. Ailesinden ve arkadaşlarının söylemlerine göre tam sekiz yıldır komada olan Işık'ın durumu halen aynı. Herhangi bir iyileşme belirtisi yok. Durumu ciddiyetini koruyor, herkesten dua bekliyoruz açıklamasına yer verildi. Biz de acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.